Yazılı ve görsel tüm röportajlarını takip etmeye çalıştığım, işlerine ve yaşamına ilgi duyduğum, şimdi bu dünyada olmasa da kadrajında gezinmeye devam ettiğim değerli bir İstanbul belgeleyicisi olan foto muhabiri Ara Güler'in bir sözüyle başlamak istiyorum bölüme. Hayat dediğin küçük adamların hikayesidir. İngiltere Kraliçesi'nin hayatı bir şeye yaramaz. İstanbul ve birçok kenti yakından tanımış, şehrin, sokakların künhüne varmış, bununla birlikte sanat, politika, iş dünyasından ulusal ve uluslararası mühim insanları fotoğraflamış, sadece portrelerini çekmekle kalmayıp onlarla bağ da kurmuş bir isim olan Ara Güler'in küçük adamları da arşivinin büyük bir bölümünü kaplamakta. Ara abinin sözünü ettiği hikayesi olan insanlara ve tüm dinleyenlere Arif'ten merhaba. Hangimizin hangi günü bir diğer günüyle ne ölçüde benzeşir, hangimize bir gün sorulsa içlerinden hangisini seçip onu nasıl anlatır bilemiyorum. Yorgun günler, dinç günler, işe başladığımız, işten ayrıldığımız günler, sevgiliyle ilk buluştuğumuz o berrak gün, son olduğunu bilmediğimiz son kez buluşulan o buğulu gün, X'i karşıya atıp Y'yi yalnız bıraktığımız günler, Retro'dan mı, Merkür'den mi, Uranüs'ten mi, parasızlıktan mı geldiğini idrak edemediğimiz ruhsal çöküntülü günler, bir canlının anne karnında ilk belirdiği gün ve geceler, kalbimizin en derinlerinde yer etmiş yakınlarımızı dünyadan yolcu ettiğimiz hüzünlü günler. Hasılı güzel ya da o gün için kötü gibi görünse de güzelliği sonradan tebellür eden günler yahut hiçbir zaman güzele bakan yönü gelmeyen felsefi tartışmaların saf kötü yoktur görüşüne ket vuran aynı ile vaki kahırlı günler. Şimdi anlatacaklarım da ne ölmüş bir kadının evrak-ı metrukesinin melankolisi, ne vatan yahut Silistre'nin şecaati. Arif'in İstanbul günlerine şöyle uzaktan bir bakış diyebiliriz. Aktarabildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Sürçülisan edersek affola. Gün doğumundan evvel kalkıp doğuma şahitlik etmeyi, camın önündeki üst üste alt alta su içmeyi bekleyen bitkilerin bakımlarını, çatı katında ikamet ettiğim için rahatlıkla yapabildiğim işlerden olan kuşlara verilen sabah yemlerini, martıların, kargaların, kumruların temel ihtiyaçlarını gidermek için dam üstünde verdiği mücadeleyle arkasında görülmekte olan Haliç Köprüsü'nde trafikteki insanların kuşlarla benzer derdi maişet yolculuklarını izlemeyi, kedilerin Bizans ve Roma'nın suyu, yemeği, defi hacet kabını temizlemeyi ilk işlerim olarak sayabilirim. Sabahları spor yapmaya karşı içimde iyi niyetler besliyor olsam da buna pek muvaffak olamam. Kitaplar kurcalanır, bazı okunur, sonra uyku bastırır ve bir saat kadar pek kıyak bir kestirme. Üşenmezsem bir kahve, keyfim yerinde ise de çay demleyip kahvaltı az biraz.
Yaştan mıdır, baştan mıdır, şekerden midir, tansiyondan mıdır bilemem. Bunların akabinde evde durmaya devam edersem o yarı ölü hal dedikleri uyku tekrar kovalar beni. Ondan kaçmak hem de İstanbul'la buluşmak için başlar dışarı saatleri. Bu İstanbul'la buluşmak meselesi Arif karakterinin bir şeyler anlattığı bu hikayelere edebi bir yönü olsun diye yazılmış mizansen bir ifade değil. Tam olarak öyle. Arif neredeyse her gün buluşur İstanbul'la ve bunu da arzular. Annesinin karnına Hasköy'de düşen, ilk dükkanını Cihangir'de açıp sonraları İstanbul'un birden fazla semtinde kepenk açıp kapatan esnaf babası da bazı oturduğu mahalleden taşınmaları gündem olduğunda ben Fatih'te bir gün geçiremediğim İstanbul'u ne edeyim der. Anne zaten Suriçi'nin her karışına günde on defa ayak basan, yıllar geçtikçe dinçleşen bir faaliyet kadını. Hal böyle olunca Arif neylesin, o da muhakkak ilişecek mütemadiyen İstanbul'a. İşte böyle sevgili dinleyenler. Evden dokuz sularında çıkarım ve karşı komşumuz Halide Hanım teyze gür sesiyle beni kendime getirir. Sarı diye bağırır bana. Ona uğramadan başladığım gün çok azdır. Kendisi doksanındadır ve mübalağa yapmıyorum. Pırasa yemeğini kainatta ondan daha iyi yapan bir canlı yoktur. Elektrik su faturası benim hesabımda kayıtlı ödemede olsa da ısrarla her seferinde kağıtları bana verir ve her defasında vücudunun farklı yerinden <laughs> çıkardığı parasını da. Bazen ilaç aldırır, bazen baharat, bazen bakliyat, çoğu da hal hatır, selam sabah. Benim gördüğüm en güzel kaşlar onundur. Kocaman, kara, kalın kaşlar. Hiç ellemez onları ve sanki her sene daha da artarlar. Çanakkale'nin Biga'sından gelmiş bizim mahalleye, yaşayan en eskisi o bizim oraların. Dinleyip öğrenirim ondan tarihten ve güncelden bütün dedikoduları. Tarih biraz da dedikodudur dersek birileri kızabilir. Demeyelim o yüzden. Halide Hanım teyzenin yüzündeki çizgileri, evinin tertip ve düzenini, bahçesindeki bitkilerin, çiçeklerin renklerini, canlılığını, neşesini görmenizi isterdim. Belki de Halide Hanım ayrı bir bölüm konusu olabilir. O yüzden bu kadarla geçelim. Efendim işte sonra kulaklık takılır, Spotify'dan o günkü haleti ruhiyeme, güncel tabiriyle moduma göre bir müzik listesi açılır, kask takılır, eldiven takılır, Cavallo Moderno'ya binilir, Savaklar Caddesi'nden sağa dönüp yukarı doğru Ulubatlı Hasan'ın Türk bayrağını diktiği Bizans Kalesi'nden, Edirne ili tarafından şehre giriş olduğu için Edirne Kapısı adı verilen kapıdan İstanbul'a girilir. Öyle muzaffer bir komutan gibi değil, alelade bir İstanbullu olarak yani. Edirne Kapı'dan eski İstanbul'a girince beni ilk karşılayan semt Karagümrük. Karadan şehre girişin gümrük işlemlerinin yapılması dolayısıyla bu ismi alan semtin tarihi de oldukça zengin.
Annemin babası, şimdi merhum, Balıkesir ilinin Bandırma ilçesinin Gönen beldesinden İstanbul'a gelip buraya kurmuş otağını ilkin. Çocukluğumun büyük bir bölümü de bu sebeple Karagümrük sokaklarında anneanneli, dedeli, poğaçalı, börekli, eğlenceli, öğrenmeli, gürültülü, patırtılı ve pek hoş geçip gitmiştir. Büyük dayım orada ikamete devam ettiği için de hala uğrarım. Dayıcığım Marangoz Tamer'le hoş sohbet muhabbet, Çaycı Tufan, Kömürcü Kaya, Berber Özkan, Köşebaşı'nın Külhan Beyleri, sonra ver elini Atik Ali, Yavuz Selim, Kıztaşı, Fatih semti. Kaportacı Rasim ve arkadaşlarının yanı. Hakkı abi, Mazlum abi, Bahattin abi ve lakaplarını burada zikredemeyeceğim birçok şahsına münhasır araba ustaları. Bozdoğan kemerinin ayak ucunda elli yılı aşkın süredir hizmet veren bu kaportacı dükkanı, şakalı sohbetler, siyasi lakırdılar, leziz Türk kahveleri, çekiç sesleri, göz alan kaynaklar, gelenler, gidenler, sonu gelmeyen tiratlarla ve tarihi dokusunun tabii dekoruyla tam bir tiyatro sahnesi. Rasim amca, emsaline ender rastlanacak erdemlere sahip rahmetli dostum Muammer'in babası. Rasim amca ve ailesi de benim günlerimin güzelliğinin en güzel dostlarından. Arabanız ince ustalık istiyorsa altmışında ve hala çekiç sallayan bu maharetli zeki ustaya uğrayabilirsiniz. Eski Beyoğlu'nun, Boğaz semtlerinin ve sair yerlerin keyifli gecelerine dair binlerce anıyı ondan dinlemek, insanın iştahını kabartıp neden geç geldim İstanbul'a dedirtir cinsten. Eşi Elif teyze, doğrusu Elif annemin ayva tatlısını, kuru patlıcan dolmasını, betimleme gücü yüksek bir kalem erbabının size anlatmasını isterdim. Elif annemin gönlündeki sevginin ve güzelliğin yeryüzünün her köşesini kaplaması dileğiyle. Kızları Koyun Baba Parkı fedailerinden Gözde ablacığım ve sırdaşım dünya güzeli psikolog Yasemin de nezaketle zarafet dolu bu aileden sevgili dostlarım olur. Kaporta dükkanından sonra tarihi Zeyrek mahallesinden aşağıya Unkapanı Köprüsü'ne, oradan Şişhane, Beyoğlu Sırtları ve Taksim'e. Meşrutiyet Caddesi'nde bulunan Pera Müzesi'nin karşısına modern atımı park edip küçük bir İstiklal turu, sonra varsa ilgimi çeken bir galeri, müze gezisi, ardından oralarda bir yerde ağaçlı bahçeli bir kahveye oturup yazmalar, okumalar, kahveler, kurabiyeler, eş dost rastlaşmaları, planlı plansız buluşmalar ve hakeza. Hemen yeri gelmişken zikredeyim, İstiklal Caddesi'nde eski Arter'in bulunduğu yerde şimdi Meşher adında Koç Vakfı'na ait bir sergi salonu var. Meşher'de sergi alanı anlamında eski bir kelime. İstiklal'den tünele inerken solda, tünelden Taksim'e çıkarken Cadde-i Kebir'in sağında kalan bu sergi salonu ücretsiz. Şu anda da Ömer Koç'a ait bir koleksiyon Göz Alabildiğine İstanbul adıyla bizlerle buluşturulmakta.
Beni orada çalışmakta olan arkadaşım sevgili Yaren davet etmiş ve birlikte gezmiştik. Beş asırlık İstanbul resimlerinin, gravürlerinin, fotoğraflarının itina ile teşhir edildiği Mayıs sonunda bitecek olan bu sergiyi ilgililere şiddetsizce tavsiye ederim. Meşher'de çalışmakta olan tüm ekibe bu değerli koleksiyonun bize sunulmasındaki özveri ve özenleri için de teşekkürlerimi bu vesileyle sunmuş olayım. O bölgede düzenli olarak gezdiğim müzelerden biri de Pera Müzesi. Kıraç Vakfı'na ait olan bu müze, çarşamba günleri öğrencilere, cuma günleri de akşam altıdan sonra hepimize ücretsiz. Çarlık Rusyası'ndan sahneler, Frida Kahlo, Andy Warhol, Francisco de Goya ve daha nice güzel sergiler gelip geçti Pera'dan. Meraklısı için takip edilesidir bu mekanda. Rasim amcanın dükkanındaki adını bilmediğim Dandan abiden gelen bir cümle, Pera'daki bir tablonun kenarına ilişir, Karagümrük'ten ismini vermeyelim kabadayı bir abinin narası, Nardis Jazz Kulübü'ndeki akşam dinletisine bir notadan dahil oluverir. İşte Arif'in İstanbul'u biraz böyle. Peyami Safa'nın Tanzimat ve Cumhuriyet sonrası batılılaşan, modernleşen Türk toplumundaki değişimlerini, tenakuzlarını nispeten muhafazakar Fatih ve modern Harbiye muhitleri üzerinden anlattığı Fatih Harbiye romanını okuduğumda ben bu hikayenin neresindeyim diye sormuştum kendime. Haritayı açıp bu iki semtin orta noktasına bakmış, kendime Şişhane tünel dolaylarını işaretlemiştim. Bugün neredeyim bilemiyorum. Bazen Taksim sırtlarından Harbiye'ye varıp neşeli ve mütereddit, bazen Şehzadebaşı'nın duvarlarında huzurlu ve yorgun. Şimdi İstanbul ve biz İstanbullular bu denli kesif ayrışmalardan her geçen gün bir nebze ayrılıyor olmakla beraber köklerimiz, köhne ve berrak kültürlerimiz de bize yer yer yoldaşlık etmekte. Edirnekapı yönünden başladığımız günün bir kesitine baktık gibi. Şimdi de Ayvansaray istikametinden seyrettiğim güne bakalım biraz. Savaklar Caddesi'nden bazı günlerde de sola dönüp aşağı Haliç istikametine doğru sürerim motoru. Kapının kendisi düz olsa da yoldaki eğimden ötürü eğri olan Sur kapısından giriş yaparım İstanbul'a. Oradan Ayvansaray'a inip ve muhakkak görmenizi isteyeceğim iç yollardan Balat, Fener, Küçük Mustafa Paşa, Cibali'den varırım Unkapanı'na. Küçük Pazar semtinden Eminönü'ne, Sirkeci'den yukarı Cağaloğlu'ndan Sultanahmet ve Beyazıt'a. Bugünlerden birini içeren iki bin on dokuz Mayıs'ında yazdığım uzunca metinden kısa bir pasaj sizlere. Serbest zamanlar üzerine söylenecek az şey yoktur. Baharı yakalamak aylak adam işi değil. Kuşların sesine uyanmak çalar saat yerine. Suyunu tazelemek kapıda sabahlayan tekirin, kahve öğütülürse evvela değme keyfine. Akşamdan kalan satırlar hürriyet üstüne. Yeni satırlar yazmak için inersin Balat'a Nuri Efendi'ye. Çay oldum baba, oldu evlat, ver bakalım ince belliye. Arap Zeki ganyan derdinde. Arnavut Sabri ayılmak bilmez. Hoca Bekir gazeller üfler yüzüme. Francala fırınında esnaf abla tazesinden verdi ki elmalıyı sorma.
Eh, denize de inmeli böyle havada. Saray bize gelmez, ayaklarımız yolunu bilmez. Öyleyse çekeriz bir tahta tabure daha. Karşımızda durur payitaht, solumuzda Mecidiye Çırağan bahçe dolma, sağımızda minareler, köprüler, iskele, alabanda. Boğaz tarafına da sıklıkla atarım kendimi. Büyükdere'de penceresinden azıcık eğilip bakınca boğazı görebildiğimiz bir evde oturan sevgili Miray ve eşi yirmi yıllık ahbap Yusuf'umun bereketli sofralarında iş dünyasının, beyaz yakalılığın hali pürmelali, din, diyanet, felsefe, muhakeme üzerine uzunca konuşmaların olduğu lezzet saatleri. Yeniköy semti de bisikletli yıllarımın genelde son durağı olurdu. Şimdilerde de motorumla giderim. Ağaçlar içerisindeki tarihi Yeniköy kahvesini, Simitçi Salih Sokağı'nın cumbalı evlerini, işler rast gidiyorsa Pero adındaki sükunetle seyredebileceğiniz denizin tuzunun biraz hesaba <laughs> yansıdığı şık müesseseyi de tavsiye edebilirim. Ben pek arabalara ilgili değilim ancak yurt dışında yaşayan yeğen Alperen Efendi bir araba tutkunu olması sebebiyle ufaklığından beri İstanbul'a her geldiğinde "Dayı Yeniköy'deki araba galerisine gidelim" dediği için bu lüks arabalarla dolu dükkanda bazı uğrak yerlerimdendir. Son olarak Yeniköy'de bulunan Panagia Rum Kilisesi'ni de önerebilirim. Bazı kilisenin bahçesinde pek tatlı konserler olur. Onlara katılmak da keyifli mi keyiflidir. Bu kiliseyi ziyaret ettiğim günlerden bir gün ne yapıp da kendisini kızdırdığımı anlayamadığım, bana saldıran ve aklımı <laughs> başımdan alan köpeği o esnada çan çalmakla meşgul olan papaz efendi son anda dizginlemeseydi şimdi ne haldeydim kim bilir. Not: hayvanları ve dahi tüm canlıları sevelim. Ancak meskun mahallelerde ve misafirperver, sevgi temelli olan dinlerin ibadet yerlerinde bu dişleri keskin canlıların öfkelenebilme olasılıklarını göz önünde bulunduralım. Nişantaşı'nda kumaşlarla meşgul kadim sevgili dostum Erkut'a uğrayıp elleriyle yaptığı mis gibi espresso yudumlar, bir iki piyasalardan, ekonomiden konuşur, moda dünyasından laflayıp magazine ilişir, cuma akşamlarını planlarız. Cuma akşamları alan tasarım dahisi, çeyrek asırlık dost sevgili Serhat'ın da iştirakiyle Beyoğlu dolaylarında muhabbetli, neşeli bir gece olmazsa olmazlardan. Bazı eşleri kalemkar ve saraylı gonca ile uçaklarda kıtalardan kıtaya gezen kanatlı denizde bu buluşmaların güzelliklerindendir. Eh, anmasak olmaz pazar sabahlarını. Kışları dayıcım Mahmud'un evinde, yazları da kırda, bahçede gerçekleşen büyük aile kahvaltılarımızı. Koca Mustafa Paşa eşrafından nezaket timsali Monşer Burak abicim ile ulusal ve uluslararası dengelerin ele alındığı mutat pazar geceleri de ehemmiyet arz eden buluşmalarımdandır. Hard Reset ismiyle trans müziğin değerli simalarından Zahit Bey ve arkadaşlarının Beylerbeyi'ndeki stüdyoları ile heykeltıraş Nihat'cığım ve Büşracığımın Gümüşsuyu dolaylarındaki sanatlı masaları da kıymetli uğrak noktalarımdandır. Tasarımcı Esracığımın terzi annesinin üretiminden neşet eden şıklığıyla Firuzağa buluşmalarımızı güzelleştirdiği günleri, geceleri, kendisiyle müzik yapma fırsatını bulabildiğim için çok şanslı olduğum dostum gitar virtüözü Emre ve teyzeoğullarından Aliciğimin cello ile bize katıldığı çatıdaki süresiz süreleri ve daha böyle nice saymakla bitmeyecek vakitleri anlatabilirim.
Son olarak son günlerimin en sık buluşmalarını da aktarıp Arif'in günlerinden bir demet olan bu anlatıyı da usulca bitirelim. Arif'in İstanbul güncesini ortaya çıkaran, bana mikrofonla sizlere erişme olanağı sunan, aman üstadım ben kim, kamuya kelam etmek kim gibi çıkışlarımı susturup bendenizi ikna eden, sevgili büyüğüm ve arkadaşlığıyla zenginleştiğim Kaan Emek günleri. Kendisiyle depremin zorlu günlerinde tanışmış, ilk intiba olarak bu zeki ve her söze verecek keskin cevapları bulunan adam da nereden çıktı derken, o da benim tuhaf lakırdılarıma ilgi duymuş ve zorlu günlerin de tesiriyle çabucak bir yakınlık oluşmuştu aramızda. Onunla birlikte bazı Harbiye'deki evinde, bazı Maslak'taki ofisinde, bazı Maçka Parkı, bazı İstiklal Yolları, bazı Riva'nın güzide Kara ailesinin sofralarında buluşulmuş ve Arif'in güncesi tasarlanmış, şimdilerde de sizlere sunulmakta. Kaan abi başımı ördüğü anlamlı çoraplar sebebiyle kafiyelerime halel getirdiği için bir parça canımı sıkmıyor desem hakikati gizlemiş olurum. Zatından övgüyle bahsedilmesini kabul etmediğini bildiğim için sözü uzatamıyorum. Ancak kıymetli çalışmalarında bana da bir virgül koyma olanağı sunduğu için ona ve tüm güzel dostlarına samimi sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evren koca bir yer. Nereden geliyor ve nereye gidiyor üzerine din büyükleri, bilim insanları, felsefe üstadları hatırı sayılır mesailer harcamakta. Belki bir gün mutabakata varırlar. Belki de mutabakata lüzum yoktur. Bilemiyorum. Ancak ortak iyi için çalışan, zekası ve ilminin hudutlarının sınırlarını zorlayan, diğerinin, ötekinin, tanımadığı ve dahi muarızı olanın da hakları için gayret içerisinde olan Kaan Emek ve dostlarına ve nice bu uğraş içerisindeki insanlara hususiyetle şükranlarımı iletmek istiyorum. Arif bugün burada bir tatlı kelam edebilmişse bu, bu uğraş içerisinde olanların, yukarıda biraz olsun anmaya çalıştığım kıymetli komşuların, esnafların, eş dostun refakatiyle mümkün olmuştur. Önce kelam vardı diyor Yuhanna İncil'i. Kur'an-ı Kerim oku diye başlıyor. Felsefe bir parça şüphe duymamızı, bilim gözlem ve deneyi, tasavvuf yaratılışın sırrına atıfla sevgiyi öğütlüyor. Kim kiminle çarpışma halinde, hangi ilim hangi ilme yaren, neye tam aidiz, yarın nelere gebe, meçhul. Biz şaire kulak verelim iyisi mi? Zaman Kırıntıları şiirinde şöyle diyor Ahmet Hamdi Tanpınar. Tanımadan, hiç tanımadan sev insanları. Değişmenin ebedi olduğu yerde güzeldir hayat. Ara Güler ile başladığımız bölüme vaktiyle ona ve şairlerimizin portrelerini çekmiş olmasına dair yazdığım birkaç satır ile veda edelim. Ah şu şairler, yazılır mı böyle şiirler? Çekmeseydi fotoğrafınızı Ara Güler, bakacak değildim yüzünüze. Sevgiyle kalın kıymetli dinleyenler. Tekrar görüşmek üzere.